Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kesirleri karşılaştırma ve sıralama ile ilgili konu anlatımı dersimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi burada sizlere notlar hazırladım. Bu notlarımıza bakıp konumuzu öğreneceğiz. Daha sonrasında şekilde gösterilen kesirleri nasıl sıralıyoruz bunlardan bahsedeceğiz. En sonda alıştırmalı sorularımızı çözeceğiz. Bu konuyla ilgili karşınıza çıkabilecek en fazla çıkan 3 soruyu yazdım. Bu sorularımızı da çözdükten sonra konumuzu artık tamamen öğrenmiş olacağız ve pekiştireceğiz. Sevgili arkadaşlar, dersin sonuna kadar dikkatli bir şekilde dikkatimizi başka yere vermeden dinliyoruz. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve dersi beğenmeyi unutmayın. Birinci notumuzu okuyalım. Paydası aynı olan kesirlerden payı büyük olan büyüktür. Şimdi sevgili arkadaşlar, kesirleri sıralarken biz paydasına göre ya da payına göre ya da tam sayısına göre sıralıyoruz, tamam mı? Bu üçüne göre sıralıyoruz. Bakın, paydası aynı olan kesirlerde biz şöyle yapıyoruz. Payı büyük olan, tamam mı, daha büyük oluyor. Mesela burada 2 bunun payı, bunun 3, bunun 7. Hepsinin paydası 5. O yüzden hepsinin paydası 5 olduğu için bunlardan ayırt edemiyorum. Paydalara bakmıyorum. Paya bakıyorum. Burada bunun payı 2 olduğu için, bunun 3 olduğu için, bunun 7 olduğu için 2 küçüktür 3'ten, 3 de küçüktür 7'den şeklinde sıralamamızı yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu en basit olanı. İkinci notumuza bakalım. Basit kesirler bileşik ve tam sayılı kesirlerden küçüktür demiş. Evet sevgili arkadaşlar, basit kesirlerin payı paydasından küçük olduğundan dolayı bileşik kesirlerin payı paydasından büyük olduğundan dolayı daha büyük sayılardır. Bileşik ve tam sayılı kesirler daha büyük sayılardır. Neden? Çünkü hatırlayın, basit, bileşik ve tam sayılı kesirler dersinde söylemiştim. Basit kesirler birden küçüktür. Şöyle yazalım. Basitler küçüktür bir sayısından ama bileşik ve tam sayılı kesirler büyüktür birden. O yüzden basit kesirler bileşik ve tam sayılı kesirlerden her zaman daha küçüktür. Çünkü basit kesirler birden küçüktür. Bileşik ve tam sayılı kesirler birden büyüktür. Bunu unutmayacağız bu soruları çözerken. Öyleyse bakalım örneğimize. Bakın 2 bölü 9 demiş. 3 bölü 2 demiş. İlk başta bakınca aa bunda 9 sayısı falan var. Bu bundan büyüktür gibi geliyor değil mi? İşte öyle yapmıyoruz, tamam mı? Kesirlerde bu mantık yok. Bak kesirlerde basit kesirler buradaki gibi 2 bölü 9 kesri bileşik kesirlerden bak payı paydasından büyük bir kesir. Yani bu sayı buradaki 3 bölü 2 sayısı, tamam mı? Birden büyük. Tamam mı? Birden daha büyük. Ama buradaki 2 bölü 9 sayısı birden daha küçük. Anladık mı? Şimdi birden daha küçük olan mı daha büyüktür? Birden daha büyük olan mı? Tabii ki de birden daha büyük olan. Öyleyse buradaki sayı buradaki sayıdan daha küçük olmak durumunda. Şimdi buraya bakalım. Bakın burada da daha böyle bir iyice anlamak adına bunu sayıları büyüttüm. 15 bölü 24 çok büyük bir kesir. Aa, bu bundan nasıl büyük olmaz diyoruz değil mi? Aslında öyle değil çünkü. Neden? Çünkü bu birden küçük bir kesir.
Bak payı paydasından küçük. Bu birden küçük. Yani 15'in içinde bir tane bile 24 yok burada. Değil mi? Ama bak 5'in içinde bir tane 3 var. Değil mi? O zaman bunun birden büyük bir sayı. Çünkü bileşik kesir. Tamam mı? O yüzden bu bundan daha küçük. Tamam mı canlar? Böyle büyük örnekler veriyorum ki konumuzu daha iyi anlayalım diye. Aşağıdaki notumuza devam edelim. Tam sayılı kesirler karşılaştırılırken tam sayılı kısımlarına bakılır. Eğer tamları eşitse kesir kısımlarına göre sıralanır. Sevgili arkadaşlar bak tam sayıları kesirleri sıralarken direkt tam kısımlarına bakıyorum. Tamam mı? Şimdi bu örneğimizi inceleyelim. Şimdi bak 3 var bunun tamında, bunun tamında 4 var. O yüzden şuradaki 1 bölü 2 ve 2 bölü 3 beni hiç ilgilendirmiyor. Bu bundan küçüktür diyorum. Tamam. Tam sayılı kesirlerde durum böyle. Ama bak bunlarda da karışık bir durum var. O da nedir? Tam sayılar eşitse o zaman ne yapıyoruz? O zaman da tam sayılara bakmıyoruz. Çünkü tamları eşit, oradan nasıl ayırt edeceğim ki? Değil mi? O yüzden tamlarını çıkardım. Geriye ne kaldı? 1 bölü 4 ve 1 bölü 2 kaldı. Hangisi daha büyüktür? Şimdi burada da başka bir notumuz devreye giriyor. Hani demin ne demiştik? Bakın şurada paydası aynı olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür demiştik, değil mi? Bak paydası aynıysa payı büyük olan büyüktü. Tamam mı? Bak burada 2 küçük 3'ten 3 küçük 7'den demiştik. Şimdi de şöyle bir durum var. Paylar aynı olduğunda, hadi paydalar aynıysa payı büyük olan büyük oluyordu. Peki paylar aynı olduğunda ne yapıyoruz? Paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Şimdi neden peki hocam? Bak diyoruz ki biz paylar aynıysa ikisinin payı da 1 değil mi? Paydası ne dedik? Küçük olan kesir daha büyüktür dedik. O zaman neden peki? Çünkü şu yüzden bak bunun paydası 4. Bunun paydası 2. Bu 4 parçaya ayrılmış. Bu 2 parçaya ayrılmış. Şimdi bir kesir düşünelim. Şekli. Ben bunu 4 parçaya ayırıyorum. Tamam mı? 1, 2, 3, 4 tane parça oldu. Şimdi aynı şekilde bir şekil çizelim. Aynı büyüklükte. Bunu iki parça ayırıyorum. Bak 4 parça ayrıldığında buradaki bir tane ayrılan parçanın uzunluğu bu kadar. Büyüklüğü bu kadar. Ama buradaki iki parçadan bir tanesinin büyüklüğü ne kadar? Bak bu kadar. Gördün mü? Bak bu bundan büyük değil mi? İşte o yüzden 1 bölü 4 yani bu kesir 1 bölü 2 kesirinden daha küçüktür diyoruz. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Buna dikkat ediyoruz. Yani paylar aynıysa paydası küçük olan daha büyüktür, büyük olan daha küçüktür. Bak paylar aynı, paydası büyük bunun 4 2'den büyük. O yüzden bu sayı daha küçük. Çünkü bu daha çok parçaya ayrılmış. Daha çok parça ayırınca her bir parçanın büyüklüğü daha az olacak. Tamam mı? Ama bak bu daha az parça ayrılmış. Daha az parça ayırınca her bir parça daha büyük olur. Anlaştık mı sevgili canlar? Başta birazcık yanılmış olabiliriz ama sonrasında bak biraz alıştırma da yapacağız. Tamam mı? Dikkatli şekilde dinlemeye devam ediyoruz. Daha iyi anlayacağız. Genellikle zaten en çok karıştırdığınız yer bu oluyor ama bu tarz sorularda az çıkıyor zor olduğu için. Ama biz yine de bu dersimizde bu konuları da iyice öğreneceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sorularımıza geçmeden önce şekilde gösterilen kesirleri bir sıralayalım. Bakın arkadaşlar, burada iki tane kesirimiz var. İkisi de aynı parçaya ayrılmış. Ha, bak neden bunu söyledim? Çünkü biz bu sayıları ne yapacağız? Bu kesirleri az önceki gibi kesirli ifade şeklinde yazacağız. Ondan sonra sıralama yapacağız. Buraya küçüktür veya büyüktür işareti yazacağız. Tamam mı? Şimdi bak kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5. Öyleyse 5, 10, 15, 20. Bu kaç parçaya ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5. 5, 10, 15, 20. Ha, ikisinin de paydası o zaman nedir? 20. Kesirler konu anlatımı dersini söylemiştim. Ayrılan parça sayısı paydayı verir demiştim değil mi? Sonra taranan parçalar ise payı verir demiştim. Onu da tekrar hatırlatmış olayım. Unutan arkadaşlar varsa. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kaç parça taranmış buradan buna bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu 11 buraya yazdım. Şimdi bu kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da 9. He, şimdi bak az önce benim bir notum vardı. Neydi o arkadaşlar? Demiştik ki notumuzda. Bak paydası aynı olan kesirler payı büyük olan büyüktür. Bak paydası aynı olan kesirlerden payı büyük olan büyüktür. Hangisinin payı büyük? 11 mi büyük? 9 mu büyük? Tabii ki de 11 büyük. O zaman bu bundan büyüktür. Tamam mı arkadaşlar? İşte bu kadar basit bu konu. Az önce gösterdiğim notları iyice sular seller gibi ezberliyoruz. Ondan sonra soruları takır takır böyle yapıyoruz. Peki hocam şimdi bak burada ayrılan parça sayısı aynı değil. O zaman ne yapacağız? Bak şimdi buradaki kesre bak. Bir de buradaki kesre bak. Şimdi yazmadan önce yazıp yapacağız ama biz yazmadan önce bir düşünelim. Hangisi daha çok gözüküyor? Bak bu daha çok gözüküyor değil mi? O zaman bu büyüktür zaten değil mi? İşte bu kadar basit aslında. Birazcık da gözümüzle bakalım değil mi? Bak yavaş yavaş böyle bakınca anlamaya başlayacağız artık. Şimdi bak gene de yazalım biz. Şimdi bu ne? Bir tam var değil mi burada? Tamam boyanmış. Bu ne demek? Bir tam demek. Kesirler konu anlatım dersini anlatmıştım bunları hep. Bir tam demek bu. Bu ne demek? Bak kaç parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4. 4 parça ayrılmış. O zaman paydası 4. Kaçı boyanmış? 2 tanesi. O zaman payı da 2. He. O zaman bak gördün mü? 1 tam 4'te 2'ymiş ya da 1 tam 2 bölü 4'müş bu kesrimiz. Peki öyleyse şuna bakalım şimdi. Bu kaç parçaya ayrılmış? Tamı yok bunun. 1, 2, 3, 4. 4 parçaya ayrılmış. Gene bunun paydası aynı. Ama bak kaç tanesi boyanmış? 3 tanesi boyanmış. Bak bu basit kesir, bu tam sayılı kesir. Ne dedik az önce? Basit kesirler tam sayılı ve bileşik kesirlerde her zaman daha küçüktür dedik. Bu bundan küçüktür. Öyleyse bu bundan büyüktür. İşte bu kadar basit sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Bak zaten burada tamı görüyoruz ya. Bu zaten birden büyük. Bak bu basit. Bu basit kesir olduğu için ne yapacak? Birden küçük bir kesir olacak. Öyleyse bu bundan büyüktür diyoruz. Tamam mı sevgili canlar? Bunları da öğrendik. Hadi gelin şimdi sorularımıza geçelim.
Sevgili canlar, alıştırmalı sorularımıza geldik. Bakın şimdi burada çok güzel sorular var. Bu sorulardan bu konuyu iyice anlayacağız, tamam mı? Hani hangi soru çıkarsa çıksın karşımıza karşılaştırma ve sıralama ile ilgili bütün soruları bu şekilde çözeceğiz. Tamam mı? Şimdi bak, yandaki şekilde gösterilen renkleri kesir ile ifade edelim ve küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi bak, önce ben buraya renkleri yazmışım. Bu renkleri buradaki şekle göre kesir ile ifade edeceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Bakın şimdi nasıl yapıyoruz. Pembe demiş. Pembeden kaç tane var burada? Kaç tane boyanmış? Hemen kesir çizgimizi çektik. Kaç tane boyanmış? Bir tane boyanmış değil mi? Öyleyse benim payım ne olacak? 1 olacak. Bu kadar basit. Kaç parçaya ayrılmış peki bu şekil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parçaya ayrılmış. Öyleyse benim paydam ne olacak arkadaşlar? 8 olacak. Ha hocam hepsi zaten 8 parça ayrılmış. Hepsinin paydası 8 mi olacak? Evet işte bak, çözmeye başladın olayı. Bak şimdi paydamız 8, tamam mı? Aslansın. Bazen aslansın deyince böyle diğer öğrenciler bazen alınıyor. O yüzden hepiniz çiçeksiniz, tamam mı? Öyle söyleyelim. Şimdi maviden kaç tane var burada? Kaç tane boyanmış? 2 tane. Hocam 2 mi yazacağız? Evet. Hocam bu kadar basit miydi? Evet bu kadar basitti. Bak burası 2. Tamam mı? Yeşil kaç tane var? 1, 2 tane de yeşil var. O zaman 2 olacak burası. Turuncu kaç tane var? 1, 2, 3 tane var. Öyleyse burası da 3 olacak. Aa bak bu kadar basit. Şimdi paydaları aynı olan kesirleri neye göre sıralıyorduk? Paydaları aynı olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Öyleyse payı küçük olan da daha küçüktür. Öyle değil mi? Evet, kesinlikle öyle. Öyleyse payı küçük olandan başlıyorum. 1 bölü 8 küçüktür. Neyden? Maviden mi yeşilden mi? Hocam ikisi de bunların aynı. He, o zaman buradaki işaret yanlış yazılmış. Evet. Burası ne olacak? Eşittir olacak. Tamam mı? Burası eşittir olacak. 2 bölü 8'leri buraya yazıyoruz. 2 bölü 8 eşittir 2 bölü 8'e. O da küçüktür. Neyden? 3 bölü 8'den değil mi? Bakalım 3 bölü 8'de buraya yazdık. Çok güzel yazamadım ama eminim ki anladık konumuzu. Evet sevgili arkadaşlar, bu sorularımızı da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ekranı biraz karaltalım mı? Şöyle çok aydınlık oldu değil mi? Şöyle hafif karaltsak. Ah yapamadım. Evet. Şimdi nasıl? Biraz daha iyi oldu değil mi? Evet, kameramız da güzel ha. Şimdi bak gelelim ikinci sorumuzu yapalım. Demiş ki 5'te 1, 5'te 3, 5'te 7 kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi paydaları aynı olan kesirleri nasıl sıralıyorduk? Küçükten büyüğe doğru paylarına göre sıralıyorduk. Payı küçük olan daha küçük, payı büyük olan daha büyük oluyordu. Öyleyse 1 bölü 5 yazıyorum buraya. Küçüktür. 3 bölü 5'ten küçüktür. 7 bölü 5'ten. Hocam zaten sen sıralamışsın, sadece işaretleri koymamışsın demişsiniz. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Gelelim şimdi üçüncü ve son sorumuzu sevgili arkadaşlar. Bu sorumuzda eğer anladıysak artık bu kesirleri karşılaştırma sıralama sorularını rahat bir şekilde çözebiliriz. Bakın demiş ki 7'de 2 veya 2 bölü 7 Burası yok, burası yok, burası da yok. Sonra 6 bölü 7'den demiş. He, yandaki sıralamada bu boş bırakılan yerlere uygun kesirler yazalım. Yazalım, tamam. Şimdi yazmamız için paydalarını aynı yapalım ki hata yapmayalım değil mi? Bak bunların paydalarını bir kere hep bu da 7, bu da 7. O zaman paydalarını 7 yapacağız. Tamam mı? Bak ne dedik? Paydaları aynı olan kesirlerden payı küçük olan daha küçüktür. O zaman bunun payı 2 ise ben buraya 3 yazarsam 2 küçüktür 3 olur. Doğru olur değil mi? Öyleyse buraya 3 yazabilirim. Hocam buraya 3 yazdık, buraya 4 yazalım o zaman. Yazalım. Buraya 5 yazalım. Buraya da 5 yazalım. Seni mi kıracağım? Sonra da 6 var. O da uydu mu? Uydu. O zaman cevabımız buymuş. İşte bu kadar basit. Sevgili arkadaşlar, şimdi dersimizi bitirmeden önce şu notları bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Notlarımız gelsin. Şimdi bak. Burada 3 tane notum var. Bu 3 not işte. Hatta şununla birlikte 4 tane. Bunlar konuyu bize öğretir ve çözdürür soruları, tamam mı? Bir daha tekrar ediyorum. Paydası aynı olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Bak paydası aynı, payı büyük olan büyük, payı küçük olan daha küçük, tamam mı? Buradaki notumuzda basit kesirler bileşik ve tam sayılı kesirlerden daha küçüktür. Burada zaten söyledik ki bak 15 bölü 24 dedik, çok büyük gözüküyor ama payı paydasından küçük olduğu için bu birden küçük bir sayı dedik. 5 bölü 3 bundan daha büyüktür. Öyleyse 15 bölü 24 5 bölü 3'ten küçüktür dedik. Bunu söyledik. En son notumuzda, iki notumuzda ne söyledik? Bak tam sayılı kesirler karşılaştırırken tam sayılı kısımlarına bakılır. Eğer tamlara eşitse kesir kısımlarına göre sıralanır dedik. Bak bunun tamı 3'tü, bunun tamı 4'tü. 3 4'ten küçüktür dedik. Bunları zaten bakmadık bile. Bu cevabı bu şekilde bulduk. Şimdi bak bunu nasıl yapmıştık? Bunu bir kere daha söylemek istiyorum. Paylar aynı olduğunda paydası küçük olan kesir daha büyüktür dedik bak. Paylar aynıysa buradaki gibi zaten tamlar aynı olduğu için tamlardan çözemedik bu soruyu. Paylar aynı dedik ama paylar aynı olduğu için de paydası küçük olan daha büyüktür. Bak bu daha büyük, tamam mı? Bu daha küçük. Öyleyse bunun paydası 4 var, bunun paydası 2 var. Öyle 1 bölü 4 1 bölü 2'den daha küçüktür. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Canlar dersin sonuna geldik. Abone olmadıysanız hala abone olup bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Biraz yavaş başladık, sonra hızlandık ama eminim ki konumuzu anladık. Eğer anlamadıysak bir iki tekrar daha yapıyoruz hemen, tamam mı? Çok dikkatli bir şekilde izliyoruz bir kez daha ve konumuzu pekiştiriyoruz. Yorum kısmına güzel şeyler yazmayı unutmayın. Bugün sıra sende sorusu sormadım çünkü konumuz biraz karışık. Aklınızı karıştırmak istemedim. Bu arada kanaldaki diğer matematik ders videolarını da izleyebilirsin. Hoşça kalın, sağlıkta kalın.